Selamun aleyküm beyler. Mal boncuk. Böyle bir takım Rostov. Kuşlar genç. Dişili erkekli duruyor. Ay maşallah. Kasmalar masmalar mükemmel. Kaliteli Rostov isteyen abilerimiz bunları kaçırmasın. Açılış serbest. Kaldığı yerde gider. Öldürmeden fiyatlar. Şu dişimiz soldaki. Bu da erkek adayımız. Kuyruk diklikleri falan çok güzel maşallah. Renk tonajları harika. İyi kuş isteyen var mı? İyi kuş. Açılış serbest, kaldığı yerde gider. Paçalar makaslı yalnız bu arada. Tertibat güzel. Titreklikleri harika. Gel. Bak gitti. Gitme kızım gel. Gitme turnam vuracaklar. Erkek de maşallah. Heybetli ha. Yavaş başını ağrıyacak. Sallama çok <laughs> bunu. Ah, şöyle durdum mu? Tamam, kuyruk kuyruğa verdim mi? Bunlar kafa kafaya verdim mi? Fethedebilirler her yere.